RuLingGame Joshua Beyset bugün Minecraft'ta arkadaşlar RG şans blokları yarışıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar RG şans blokları var. Benim skinim var. Beni mutlu etmeyi ve destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. RG gelsin ki hep güzel bir like patlaması gelirse cidden çok sevinirim. Hepinizi beğenilerini bekliyorum ve bugün yanımda Ender var. Hoş geldin Ender. <laughs> Hayır, Ender aşağı düştü.
Hoş bulduk ve
Ve ben gördüğünüz gibi arkadaşlar odun adamım.
Slime'a kafa at.
Aynen. Kanka nasıl, armorum nasıl?
Kanka odun adamsın bak, ben de odun adamım. Burada artistik yapma adama, tamam mı?
Oy selam bro.
Kanka bir dakika, şimdi sen izleyeceğin RG ailesi diyorsun.
Aynen.
RG blokları oynuyoruz. Şimdi sen RG'leri kıracaksın kanka.
Arkadaşlar <laughs> evet, çok Ender'den yine süper espriler. Hazır mısın kanka?
Hazırım. 3
3 2 1 go.
1 go.
Evet, RG Allah kahretsin. Lucky Enderman diyor lan.
Flash of çıktı.
Aha oğlum Lucky Enderman saldırma bana.
Kanka. Aa dur, şimdi çektim. Kanka bana ne oluyor, yardım et.
Allah tırsım. Kanka oradan çıkmaz lan, ne yapıyorsun sen?
Kanka değiş. Ananı.
Arkadaşlar şuraya da bir şey atıyormuşuz galiba.
Direkt aşağı düşüp duruyoruz ya, o beni gerçekten uyuz eden bir şey yani açıkçası.
Neyse bir şey çıkmadı. Kanka Enderman osurdu sıçtı şu an yani her tarafa. O ses neydi lan? Harbiden.
Kanka neden Enderman'ler sence öyle ses çıkartıyor?
Kanka biri şanslı biri şanslı. Kanka onlar hep sıçan Endermanler. Abi şanslı çıktı ya, işte RG ailesi gücü.
Ya, yüz oldum onlara bayla. Kanka bu ne, bu ne?
O ne lan?
Ah!
What the fuck?
What the fuck is that?
Kanka o efsane bir şey, Lucky Villager var ama benim diamond'ım yok lan.
Kanka. Senin yolundan geliyorum artık da kanka. Ender böcekleri bunlar.
Kanka oyun sesini kısayım, bu ne? Kanka yok et bunları ya.
Kanka niye?
Yemin ediyorum ben gelip öldüreceğim ya.
Kanka <laughs> uyuz oldun. Kanka uyuz oldun, kabul et.
Aynen öyle ya, bu ses ne böyle? Kanka hep garip garip sesler çıkartıyorlar, ben uzaklaşıyorum buradan.
Kepirgen reisler bunlar, kepirgen reis.
Aa, bana kalp yolladı. Allah.
İsmet 7 tane enşi yapılım var desem inanır mısın?
Kanka kör oldum. Ciddi misin sen? İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Ana slime evim oldu. Oley.
Kanka Black Kennedy var la.
Kanka Black Kenny.
Aa, yiyebiliyorum. Allah kahretsin, bu oldum ya, kill.
Burada arkadaşlar Kenny ölecek Arrow'da.
Evet, Ender ve spoilerlar arkadaşlar. Spoiler. Son spoiler bükücü yani. Evet arkadaşlar maalesef ölüyor yani.
Değil ama yarısı.
Allah oyunda oldu lan. What?
Kanka benim de kafa reisler çıktığı için bak, kafa reisler.
Oha. Kanka onlar reis ya.
Kanka kafalara bak kanka, o kadar kafa çıkartıyorum, sen hiç bakmıyorsun kafalara.
Kanka bu kafalar çok güzel, üstüne oturmasın kanka.
Kanka onlar değil, hep koyun çıkıyor, koyunlar. Kanka hatırlıyor musun o son okyanus haritasındaki koyunları? <laughs> O ne diyor öyle ya.
<laughs> Aynen. Allah kahretsin, cadı çıktı.
Ah.
Düşür aşağı, aşağı düşür. Hadi güle güle.
İsmet buraya gel kanka.
Allah kahretsin, bu ne, biri bir şey atıyor. Şerefsiz Ender, sen mi atıyorsun bunlara?
Cadı Reis atıyor kanka, Cadı Reis.
Oğlum cadı yok oldu. Aa, şeyler atıyor lan. Yarasalar atıyor.
Oha, sokak yarasalara bak sen hele.
Lucky veya şanssız diyor. Öldüm lan.
Baby Buffy baby diyor kanka. Uyuz oldum şu anda. Dur ya ben
Oha! Şanslı şey çıktı lan. Keşke bunu seninle kapışırken kullansaydım. Neyse kanka. Flash oldum ve uçuyorum.
elmas set yapacağım kendime, yoksa uyuz oldum şu anda yani. Zıpır ölüp duruyorum baydı.
Crafting table nereden buldun lan?
Odunla yaptım kanka yani.
O odunu nereden buldun lan?
Odunları chest'ten çıktı reis.
Hop. Tamamdır kanka. Abi creeper creeper creeper. Bakın gençler, şimdi creeper düşürme taktiği.
Tamamdır.
Evet, gördüğünüz gibi böyle creeper düşürebilirsiniz.
Kanka zombi reis çıktı bak. Ben kaka şey diyorum. Kanka bu arada istediğimiz yerde spawn point çekebiliyor muyuz bir yerden sonra?
<laughs> Kanka yok yok, ileride zaten var spawn point. Slime King Castle. Kanka senin şeyinde düştüm, aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Yardım et, yardım et, yardım et, İsmet, İsmet, İsmet. Ananı satayım.
Ne oldu?
Ananı satayım. Bunu acil görmen lazım İsmet.
Kanka bu ne?
Bunu acil görmen lazım.
Kanka bu ne?
Beni kovalıyor İsmet, yardım et, yardım et, yardım et.
Kanka görüşürüz kanka.
Kanka ne olur yardım et, ne olur yardım et. Ne olur.
Kanka arkada da başka bir şey var. Arkada da başka bir şey var. Arkada da elamet bir şey var.
İşte ondan çıkıyorum 2 saat.
Bu ne oğlum? Kanka kale yapıyorum, kale koyuyorum.
İsmet yardım et. Ananı, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
<laughs> Nereye geldik?
Ne oluyor?
Hangisi benim yerim?
Iı, diye sesler geliyor.
Kanka hangisi benim yerim? Kanka dur, şu orası benim yerim kanka. Geç.
Kanka emin misin?
Aynen eminim.
Nereden şans blokları kıracağım bu arada? Geriden mi?
Kanka aynen geriye gitmen lazım yani. Abi hop işte Allah.
Kır, kanka ping kasıyor şu anda, uyuz oldum.
Abi kanka çok süper taktik yaptım. Üstüne bak dedi, öyle bir tag life yaptım ki ya.
Aa, gazda doğdum.
Allah kahretsin, şimşek çaktı. Allah. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Kanka çok elametli bu şans blokları ya.
Kanka Razer yanıcı garip bir ses çıkıyor. Diye. Tamam.
Kanka sen.
Tamam.
Hadi abi lütfen güzel bir. Oha, bir sürü şans bloğu çıktı. Bunlardan hiç güzel bir şey çıkar. Abi.
Oha diyor lan.
Arkadaşlar. Evet işte bu. İşte bu. Şunu almam lazım bir an önce. Tamamdır Ender.
Gel kanka sonra ultra gaz, anladın.
İşim bitti kanka. Abi.
Kanka, şimdi gaza geldim.
Bu ne?
Uuu, hepsini hızlı kır, hızlı kır, hızlı kır.
Kanka uçan XP'ler var kanka.
Ananı satayım, ananı satayım, creeper.
O bunu da alalım.
Kurtuldum, kurtuldum. Gençlik yapılıyorum hemen. Ve rahatım.
Kanka kaç tane Enci Gold level'ım var la?
İşte açlıktan biz yapılıyoruz. Anlatabiliyor muyum dostum?
Kanka bak bebeğim oldu kanka. Dırırı, baby.
Ya İsmet RG ve öldü.
Şerefsiz bebeğimi öldürdü. Bebek katili. <laughs> Kanka niye bebeğimi öldürüyorsun ya? Oha. Harbiden oha.
İsmet sen kendine iyi kılıcın var diyordun değil mi? Baksana bir şuraya. Bak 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 gel.
Bakayım mı?
Bak.
O sana girsin kanka, tamam mı?
Oo.
Abi Peter, Peter ne lan?
Kanka değil biraz.
Allah kahretsin, yaktı her yeri pislik herif ya. Vallahi her yeri yaktı. Sıçtı batırdı ya. Kanka benim bir an önce kaçmam lazım buralardan. Abi ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Abi bu nedir ya? Şuna bak, bana kale çıkmış anasını satayım.
Al.
Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi ya?
Kanka şu anda sana çok büyük bir troll yaptım.
Kanka
Kanka anlamayacaksın ama trollü ciddi mi anlamayacaksın.
trollcü reis misin sen? Harbiden anlamayacak mıyım kanka?
Kanka tepol tepol tepol, ben senin şans bloklarını ananı satayım, düştüm.
Olayım mı kanka TP? Olmayacağım za.
Aa, dur ben tepol olayım sana, uyuz oldum.
Oğlum ne oluyor?
Kanka dur.
Victory falan diyor kanka bana.
Kanka ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ananı satayım. Oyun göt çokçu. Lan Ender.
Kanka kaç buradan, kaç kaç kaç.
Kaç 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 Ender.
Vurma vurma.
Ananı satayım.
Niye bana vuruyorsun kardeşim? Upuzun şeyimi alıyorsun kanka önüme doğru.
Kanka önüme geçti, korktum kanka. Dur dur dur. 1,5 kalbim kaldı, lanet olsun böyle slime kalesine ya. Şuna baktım mı ben arkadaşlar, bir kırayım.
100 oldu.
Abi evet, çıkan şeye bakın ya, harbiden güzelmiş gerçekten de. Shooting Star ne lan? Abi ne olduğunu hiç bilmiyorum yani.
Hadi hadi troll.
Şerefsiz herif, bu ne lan böyle? Kanka bunlara falan hiç inmek istemiyorum ama ineceğim, sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne varmış.
Kanka ben yarışı bitiririm yani zaten.
Kanka bir sürü şey var, şans blokları var ama bunları açmayacağım yani slime kalesinden sonra ne olduğunu görüyorsunuz zaten. Açmak pişmanlıktır arkadaşlar bu kalelerdekilere. Hop şunları alalım, çok güzel. Abi her yere ateş saldı ya.
Kanka uyuz oldum şu anda.
Yanda itemlar yanıyor ya ateş yüzünden, köpeklerim yanıyor.
Köpeklerim yanıyor. Oha lan, o hardcore olmuş kanka birazcık yani köpeklerinin yanması kötü oldu.
Kanka cidden bu çok kötü bir şey ya.
Ah bebek zombi, bebek zombi, beni rahat bırak.
Harbiden sinir oldum ya, her taraf yaktılar pislik herifler, kaçmamız lazım.
Kanka bebek zombiler geliyor tavuğun üstünde, yardım et.
Oha kanka şuna bak. Yukarıdan Ender Dragon düştü. Oha abi çok süper ya.
Aa, burada kal.
Gidin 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 abi, sıçtım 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 sıçtım.
Aman tanrım.
Vallahi sıçtım.
Kanka
Ender'e gidin lan, niye hep bana geliyorsunuz?
ben mi sıçtım sen mi sıçtın? Kanka parkurlu bir şey var burada.
Kanka ben direkt yardırıyorum buraya, spawn point çek kanka, buraya checkpoint olan yere.
Kanka spawn point mi çekek?
Aynen kanka. Allah kahretsin düştüm ya.
Çekeyim.
İnşallah spawn point'te doğarım. Lütfen lütfen lütfen. Yes, doğdum galiba. Aynen doğdum.
Zehirleniyorum, zehirleniyorum.
Arkadaşlar şeyler, bloklar kırılıyor ya. Her taraf yandı.
Kanka bunlar Cabbar'ın olayı, anlatabiliyor muyum? Hepsi Cabbar'ın yüzünden ya.
Kanka bunların hepsi şerefsiz. Cabbar'a da lanet olsun ya.
Kanka köpeğimin neden küfür ediyorsun yani, Allah Allah.
Senin gibi lanet olsun böyle köpek her yeri yıktı ya. Harbiden yazıklar olsun. Adam gibi köpek al kanka ya. Bak ha ya, benim açtığım her şans bloğu yanıyor kanka, bu haritanın özelliği mi? Yoksa sadece bende mi elametli bir şey var?
Kanka özellik.
Abi benim odunum, aa benim boss'umda flame var olduğu için ya.
Pikachu'lara özel bir şey kanka.
Allah kahretsin kanka.
O spiral chestplate. Aa!
Kanka ateşli bot giydim, her taraf yaka yaka gidiyordum ya.
Kanka bak şu anda çok pro oldum bak İsmet. Bak.
Aynen kanka.
Oo.
<laughs> Lan dedim ne oluyor bir anda? Benim error verdi. Kanka şimdi şunları alalım arkadaşlar. Tamamdır. Kanka alevli bot vardı, o yüzden yanıyormuş her yer ve bayağı iyi düştüm harbiden.
Bak artı 11, artı 11.5 70. Tam daha iyi bir kılıç buldum.
Kanka bu bölüm cidden çok şanssız gidiyorum. Bunun sebebini anlamadım. Ender Pearl kullanacağım arkadaşlar.
Kanka bu bölüm şanssız gitmeniz. Aa, Cabbar buraya geldi şimdi. Cabbar gel buraya Cabbar.
İnşallah doğru atarız.
Cabbar alacağım kanka.
Ananı satayım. Doğru atamadım Ender.
Kanka neden anasını satıyorsun yani, neden?
Kanka şu an sinir oldum ya. Geride kaldım ya. Alevli bot yüzünden. Hepsi alevli bot yüzünden ya.
Aa! Kanka kafalar çıkınca Lucky Block'lardan çok geç duruyor. Uyuz oldum şu anda ya.
Kanka kaybedeceğim vallahi kaybedeceğim.
Ama odunlarımı attım yanlışlıkla, uyuz oldum.
Alevli botu. Keşke alevli bot olmasaydı ya. Onu giydim salak gibi.
Şu anda uyuz oldum kanka şu anda.
Kanka sen her zaman uyuyorsun zaten.
Harbiden de ya.
<laughs>
Ben şöyle kafana bir ender pearl atarım, adam ol.
Bak bak bak, yine yanan şeyler ya. Yine yanan şeyler. Diamond'a falan ihtiyacım yok zaten.
O Lucky Block'unu kırıyorsun ya, leş gibi item çıkıyor içinden, uyuz oluyor musun ona?
Bu ne lan İsmet'i, Allah kahretsin, atımı öldürdüm be. Atını öldüren kovboy.
İsmet baksana kanka.
<laughs> Kanka atını öldüren kovboyum ya. <laughs> Abi kör oldum. Hop. Kanka sen
Hayır, atıma düştüm.
<laughs> kanka yaşayabilirsin. Atın öldü mü?
Babayı yaşadım. Kanka pis pis itemler var. Aha, Ender Pearl'üm var, Ender Pearl'üm var.
Abi Ender Pearl atmak sıkıntı.
Aa, yere düştüm, Ender Pearl'ümün
Ender Pearl atmak sıkıntı bu parkur olduğu için. Abi ne çıktı?
attım be. İşte bu.
Trampolin ne demek kanka? Aynen, zıplatıcı kanka.
Kanka Trump öyle Türkçe bir kelime yani, nasıl bilmiyorsun?
Aynen aynen. Kanka zıplatıcı çıktı. Dur dur, kendimi zıplatacağım. Dur kanka dur. Bunu deniyorum yarışta olsak bile.
Ciddi misin, ciddi misin?
Kanka. Kanka zıplatıyorum kendimi. Bastana gel, zıplat beni gel. <laughs> Gel kanka.
Ol kanka uyuz oldum, ikiz atamadım sana ya.
Kanka çok crazy bir şeymiş ama tam kullanamadım.
Al sana. Dur oltayı işe uyuz oldum oltaya şu anda.
Yok, olta işe yaramıyor.
İşe yaramıyor.
Abi atlar çıktı. Hop.
İsmet ne kadar düzgün konuşuyorsun.
Allah Allah. Abi bunlar ne Ender? Kanka Bob'un ordusu olmuş kanka.
Kanka onlar Cabbar'ın askerleri.
Harbiden eskiden askeri yoktu bunun.
Para kızın kanka gaza geldi şu anda.
Oha! Ben bunları vurunca benim de canım gidiyor ya. Bir kalbim kaldı, öldüm.
O nasıl bir lan?
<laughs> Ben bunları vuruyorum, benim canım gidiyor ya.
Kanka çikolata yağmuru, çikolata.
Kanka adamı öldürdüm, benim canım gitti, ben de öldüm ya.
Kanka uyuz oldum şu anda, biliyor musun?
<laughs> Harbiden şanssızlığın dibine vuruyoruz arkadaşlar şu an ya. Ama bu kılıç bizi kurtaracak, ben buna eminim ya.
Dersansız kekeleriz.
Kanka senin baltan nasıl öyle ya?
Kanka sen bende de var bu arada. O kılıçtan bende de var.
Harbiden mi? Kanka çok güzel bir kılıç ama değil mi?
Hı-hı. Kanka of, balık çıkıyor kanka, çok kanatları oynuyor, uyuz oldum. Kanka sen hiç balık tutmaya gittin mi?
Yok kanka.
Hiç gitmedin mi hayatında?
Yok kanka, gitmedi.
Reis bir macera oluyor kanka, öneririm yani.
<laughs> Adam balık tutuyor ya.
Balıkçı reis.
Kanka başka ne tutuyorsun balıktan başka?
Kanka anladın sen.
<laughs> Kanka anladım ama kötü bir şekilde anladım yani. <laughs> Kanka Ender Ender rip oldu. Aa.
Ana! Açlıktan ölüyorum lan.
Oha. Biz tek diamond'ım olmuş ya, böyle bir şey yok. Şunu da alalım arkadaşlar.
Açlıktan ölüyorum. Blaze komik seni pişirsin ama Blaze.
Öl.
Bana saldıracak şimdi Blaze. Soktur git Blaze.
Hadi abi, hadi bunu başarabilirim.
Aa işte bir var, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
The Big Blade hangisi daha iyi? Bu daha iyiymiş ama bu da dursun arkadaşlar. İkisini de Ender'in üstünde test edeceğim. Oha.
Reis ben test makinemisi mübarek.
Kanka seni denek olarak kullanacağım kanka birazdan. Kanka dur, time set day çekeyim arkadaşlar. Tamamdır ve bu arada parkurlu markurlu bayağı elametli bir harita. Bu yumurtalardan da gerçekten de sıkıldım yani. Her tarafta yumurta var.
Harbiden de baydı ya.
<laughs> Her tarafta yumurtalar çıkıyor arkadaşlar.
Lütfen. Cabbar'ın neyi çıktı bana ya? Neden her şey Cabbar'ın üstüne anlamadım yani bu arada.
Abi bu her şey Cabbar üstüne kurulmuş yani bu şeyde.
Şunları bir bırakmak istiyorum arkadaşlar.
Artık de Cabbar'ı artık bir rahat bırak. Hayır Bob, hayır.
Öldüm Ender. Oha! Durun şunu okla düşüreceğiz arkadaşlar. Hadi güle güle.
Ananı satayım, gene öldüm.
Ciddi misin sen?
Kanka uyuz oldum şu anda ya.
Ender seni geçmeliyim Ender. Abi slime şeysi çıktı ya. Slime'lardan nefret ediyorum artık ya. O kaleden sonra kimse slime'ları bana sevdiremez.
Hop.
Allah kahretsin Ender, seni korkuttun. TP olmak yasak, niye TP oluyorsun? Cani.
Kanka TP sende ol yani. O kadar yolu gidersem kanka zaten yarış biter ama. Kanka bu ne lan böyle?
Abi bunlar neymiş?
Gaz kafalı Cabbar. Bu ne? Kanka garip bir ses çıkartıyor, anlamamışım.
Splash me falan diyor arkadaşlar.
Kanka splash bu seni zıplatıyor kanka, çok güzel bir şey o. Splash ne?
Harbiden mi kanka?
Aynen.
Kanka zıplamak istemiyorum yani şu an. O sıkıntı.
Kanka çok güzel ama vallahi çok güzel izleyiciler için, ciddiyim bak. Bir dene kanka.
Kanka bir dakika.
Gaza gelirler yani.
Deniyorum arkadaşlar şu an sizler için, sırf sizler için deniyorum. Oha lan! Oha! Süpermen! Oo bir de orada vursaydım kanka, sen neredesin kanka, seni vurmaya çalışacağım.
<laughs> Öldün. <laughs>
Ciddi misin sen abi?
Azala.
<laughs> Abi ciddi misin abi sen?
Tepe olmak yasaktı İsmet. No no.
Beni öldürdün Ender, sen beni kandırdın.
Checkpoint'i yeni çekti amık.
Oh, tekrardan şuraya spawn point çekelim arkadaşlar, çekmez diye korkuyorum yani.
Köylü reis. Magma reis.
Allah.
Ya, Entikası geldi ve Ero Sword.
Evet, hayattaki şansım ya.
Bu Ero reis kim acaba? Bir Cabbar mı bu?
Hop şunu yiyeceğim arkadaşlar, yoksa öleceğim yani. Abi bundan bıktım artık, kuyu böyle kuyu olmaz olsun ya.
Sahilde mi ya kuyular?
Hep kuyu kuyu çıkıp duruyor ya.
Ananı tavşan, öldürücü tavşan.
Hadi arkadaşlar bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bitiş noktasını görüyorum abi. Abi hayır, abi hayır.
Allah.
Evet evet evet, güzel. Ananı satayım, yine düştüm ya. Neyse spawn point vardı, spawn point vardı.
Reis!
Üzülmeye gerek yok. Üzülmeye gerek yok. Ne taraftı lan spawn point? Bu tarafa doğruydu. Kafam karıştı arkadaşlar. Vallahi kafam karıştı. Ama şu an direkt yardıracağım artık. Abi yanıyor her taraf.
Ana gazda çıktım lan.
İnşallah ölürsün Ender.
Ölmedim, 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 ölmek yok.
Ender inşallah ölürsün.
Kanka hapis reis çıktı.
Hapse gir Ender.
Kanka ben hapis
Hayır, lav düşüyor. Hadi güle güle. Evet, yukarı bakarak böyle kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar şans blokları, yarışı taktikleri. Hadi.
Reis taktiksel takılıyor ya.
Abi ananı bug oldu, düştüm ya. Bug oldu, yemin ediyorum. Şu kuyudan nefret ediyorum.
Bak bak.
Allah bin bir türlü belanı versin kuyu senin ya. Kuyu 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 kuyu, her tarafta kuyu ya. Kanka atlayacaktım ki önüme çıktı, atlama dedi. Yere attı beni ya.
Bob fuck off. Bob fuck off.
Hani böyle bir şanslı bir şey görmedim. <laughs> Ne yapıyor lan, uzun kılıçla baba vurmaya çalışıyor.
Ya reis ya.
<laughs> Dur şuraya tekrardan spawn point çekelim arkadaşlar ve go. Abi IsmetRG çıktı lan. Kanka.
Aha bitireceğim, bitireceğim.
Kanka hayır, ben bitireceğim. Ananı satayım. Hadi. Hadi bir tane kaldı, şans yok kaldı. Hadi Ender, hayır. Hayır.
Kanka yanlış yere düştü.
Abi. <laughs> Kanka bitiremedim. Baksana değişik değişik şeyler çıktı.
Ana ben checkpoint'imi almamış. Bir dakika dur, TP oluyorum.
Ah, bitirmeliyim, bitirmeliyim, bitirmeliyim.
Hayır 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 hayır.
Bitirmeliyim.
Aa durdun durdun durdun.
Bitirmeliyim. Hayır. Hayır.
Aha.
Aa, öldüm. <laughs> Kanka yapamadım.
Neyse kanka. <laughs> Dur.
<laughs>
Kanka garip garip şeyler çıktı ya.
Kanka uyuz oldum, dur.
Durun arkadaşlar, PvP yerine gideceğiz şimdi de.
Bunda birincilik yok galiba ya. Var mı?
Kanka şimdi burada bitiş atlı kanka.
Fight, ha, fight var kanka, buna bitirmek yok. Aşağı atla kanka.
Kanka aynen.
Aynen.
Allah.
Kanka anlamadım bundaki olayı ama. Peaceful aldım, geri easy aldım kanka. Şimdi base atacağız sanırım kanka.
Tamamdır.
Hemen iten yemeklerini ye.
Crafting table koysana ya.
Kanka crafting table yok, direkt goal yak bence. Hı?
Direkt gol yap mı diyorsun? Öyle mi diyorsun? Bir dakika o zaman.
Aynen. Gola.
Bir dakika. Bir dakika oğlum dur. Bana splash mı yaptı ya?
Gola gola gola, durmak yok.
Kanka bir dakika. Şunları içmem lazım. Oğlum benim. Heh, Lucky Potion'um vardı. Kanka bu yaptığın senin ayıp, cidden ayıp.
Kanka go. Okum yok, uyuz oldum şu anda.
Bir dakika, bir dakika. Ve kör ettin lan beni. Go. Kör oldum lan. Neredesin? Kanka öleceksin. Öleceksin kanka. Oha! Oha! Lucky Potion içmemişim, dur. Heh içtim. Kanka dedim nasıl bu kadar can? Oğlum sen nasıl vuruyorsun bana?
Reis!
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kanka benim bir şeyler yapmam lazım ama. Hani bir dakika. Arkadaşlar öldük, vallahi öldük. Abi öleceğim. Abi bu da şanssız çıktı.
Attı uyuz oldum.
Şanssız çıktı. Şanssız çıktı Ender. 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 Yes! GG ah. Abi kanka kendimiz elinde benim armorum çıkmış. Baksana odunluğum kırılmış benim ya.
Benim hep aynı yerde spawn point çekiyor, onu uyuz oldum şu anda yalnız söyleyeyim.
Gel kanka bir kere daha atalım, son olsun. Cidden efsane arkadaşlar, şuna bakın ya. Benim kanka kaskım şeyim yok benim. Bir dakika dur, kendimi de zehirlemişim.
Kanka.
Bayağı harbiden efsane yani. Lütfen şanslı çıksın bu sefer.
3, 2, 1, go go go.
Abi bu da şanssız çıktı. Hepsi şanssız çıkıyor benim içtiklerimin. Hadi abi. Be hadi abi. Ender. Ender. <laughs> Kocaman kılıçlarla.
Yedi, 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 yedi. <laughs> Koca koca kılıçlar.
Ender hayır, göremiyorum ya. Körüm kanka ben.
Ben de öyle gibi bir şeyim.
Abi. Kanka.
Kanka kılıcın testere mi var?
Kanka. Kanka senin bir armorun kırıldı, ölebilirsin hadi.
Tecavüz edeyim.
<laughs> Armorlarımız kırılıyor kanka. Neredesin? Nerede? Öl artık, armorun kırıldı o kadar. Öl artık. Öl artık be yes. GG.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bize teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın ve bay bay.
Evet, sizleri seviyoruz.